Bu bölümde dün kiraladığımız scooter ile adayı boydan boya gezeceğimiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Adanın güneyinden başlayıp sahil hattı boyunca adanın batı ve kuzey kıyılarına sürüyorum. Yeni restoranlar keşfediyoruz. Adanın farklı yerlerindeki yaşam alanlarını keşfediyoruz. Yer yer deniz, yer yer orman, yer yer dağ manzaralarının bize eşlik ettiği uzun sürüşler yapıyoruz ve birçok güzel manzara noktasını keşfediyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Sırt çantamla Asya'yı geziyorum. Gün 26, Koh Pha Ngan, Tayland.
Günaydın. Saat 10.30 şu an. Ben yine çamaşır yıkamaya geldim. Daha kalabalıktı tabii ama şansıma çok beklemedim. Şimdi onun 22 dakikası var. Benim de artık altında motorum olduğu için gidebilirim kahvaltı yapmak için buraya yakın. Ve sonra da yağmur başlayacak gibi. Geliyor. Geldi galiba. Hatta galiba üstümüzde. Bir de benzinini fullledim akıllı gibi, niye bilmiyorum. Doğru düzgün sürecek bir tek bugünüm var. O yüzden gezeyim bari. Geri geldim. Benim mekan çarşambaları kapalıymış. Başka bir yere mi gideyim dedim. Sonra yağmur başladı. Dedim çok hızlanmadan ve daha zor olmadan buraya gelmiş. Geleyim bari. Çok vaktim yoktu zaten. Bir şey göstereceğim. Şimdi bak, benim kaskım böyle. Çene kısmı yok ama şu üstünde yağmurluğu var. Bunu tamamen böyle kapatamıyorum. Çünkü pis sanırım. Ya yağmur yağdığında da damlalar kalıyor. Gözlüğümde de kaldığı gibi. Ama bunu şu açıyla falan işte bir açıyla indirdiğimde yağmur damlaları da ona çarpıyor. Benim gözlüğüme de gözüme de gelmiyor. Diyeceğim noktada ya birçok kişi önü olmayan, sadece bu kafa şeyi olanlardan alıyorlar. Özellikle böyle yağmurun yağdığı zamanlar için bu daha mantıklı. Herkes geliyor yavaş yavaş.
İşleri hallettim ve yola çıkıyoruz.
There's a jungle out there, you know. Baby, let your love run wild, wild, wild.
Yola hostelimden, yani adanın batı kıyısından başlıyoruz.
You're just an animal in human form. There's no need to settle down, down, down.
Buranın küçük ve sakin bir ada olduğunu düşünebilirsiniz ki bazı yerler gerçekten de öyle ama sağda akan trafiğin yoğunluğunu görebilirsiniz. Vapur iskelesinin yakınlarındaki ve yerel sokak marketi gibi popüler konumların olduğu bir yerden ayrılıp adanın içlerine doğru sürmeye başladığımızda hem etrafımızın ağaçlarla çevrelenmeye başladığını hem de trafik yoğunluğunun bir anda yok olduğunu görebilirsiniz. Bu adada hem çok fazla alkolün tüketildiği, partilerin yapıldığı bir bölge bulunuyor. Hem de daha çok burada uzun vadeli yaşayan insanların yer aldığı, hippie diye adlandırılan grupların da içlerinde olduğu, müzik yaptığı, sakin sahillerde vakit geçirdiği bir grup da yer alıyor. Kimi insanlar yoga ve meditasyon kampları için de buraya geliyor. Yani adada her kesime uygun bir yerleşim bölgesi var diyebiliriz.
No more. All he does is bring you down, down, down.
Continue straight.
I've said it before.
Hafif hafif bir yağmur başlayınca yağmurluklarımı giymek için küçük bir ara veriyorum.
Just like a lion, you too can roar. Show him what you are.
Bu geçen gibi motosikletler görmek mümkün. Yemek satıcılarının motosiklet ve tezgahlarını birleştirdiği bir tasarım.
Why be in chains when you can be free? Baby, let your love run wild, wild, wild. Out in the open, to the horizon.
Yola bir süre daha devam ettim ama yağmurun hızlanmasıyla birlikte küçük bir ara vermeye karar verdim. Burada yağmur çok uzun süre sürmüyor ama bir anda çok fazla yağabiliyor. Havayı da soğutmuyor aslında. Hatta yağmur bittikten sonra çıkan güneşle birlikte nefes almayı zorlaştıran yoğun ve bunaltıcı bir nem oluşuyor.
Turn right.
Sağdaki motosiklet yoğunluğuna bakarsak burası için popüler bir yerden geçiyoruz. Bu bir restoran ya da spor salonu da olabilir. Bu bölgede birçok spor salonu var. İçerisinde ice bath ve sauna gibi ekstraların da bulunduğu. Buradaki sakin yaşam, hava ve topluluk için burada olan birçok insan düzenli olarak spor yapmayı da önemsediği için yıllar içerisinde burada işletmeler açılmaya başlamış.
Şimdi mekana geldim. Böyle tatlı bir yere benziyor. Aslında mekan biraz bahaneydi. Ben bir hedefim olsun istedim. Belli bir rotada gidebilmek için.
Tayland'da ev sahibimden öğrendiğim buraya özgü vegan simgesi de asılmış kapıya. Epey güzel tasarlanmış bir mekan. Bu yolculuk sayesinde yemeğimi servis eden tatlı bir ruh Morfin ile tanışıyorum. Ve bundan sonra da bağımızı devam ettiriyoruz. Birkaç ay önce saçları soldaki gibi gözüküyormuş ama kendisi tapınağa gitmek, orada bir süre geçirip eğitim almak istediği için saçlarını ve kaşlarını kazımış. Bugünlerde ise aramıza dönmüş.
Thai spicy salad. This is a popular dish. Here the vegetable. Thai sweet basil.
Minestrone soup.
Ah, minestrone. This like a salad with avocado and walnut.
Here's mung bean and potato curry. Pasta pesto. We made from Thai sweet basil and pistachio and walnut.
Anlatımdan da anlayabileceğiniz üzere burada yemekler sadece insanın karnını değil ruhunu da doyurmak için yapılıyor gibi. En azından bunu önemseyen insanlara satıldığı kesin. Yemek ve biraz çalışmadan sonra restorandan ayrıldım. Şimdi manzara noktalarına doğru yola devam. Adanın yolları genel olarak fazlasıyla inişli çıkışlı. Bazı çıkışlar epey dik. Aynı zamanda virajlı ve bol hoplamalı bir yola hazır olun diyebilirim. Ama inanın ki buna değecektir. Videonun devamında sizleri manzaralarla baş başa bırakıyorum. Gittiğim manzara noktaların konumlarını ve izlediğim yolu açıklamada paylaşmış olacağım eğer yapmak isteyen olursa bu rotayı. Aynı zamanda herhangi bir sorunuz olursa da mesajlarda belirtebilirsiniz. Hepsini okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Son olarak da adanın birden fazla yerinde beton mikserleri gördüm. Ada giderek özellikle Avrupalılar için daha popüler bir hale gelmeye başlıyor. Bu da birçok binanın yapılmasına neden oluyor. Şu an için sanırım ada bunu kaldırabiliyor. Çünkü kimilerinin benzer bir motivasyona gidiyor olabileceği Bali adası aslında artık bu inşaatları ve gelen insanları altyapı olarak kaldıramıyor ve bazı bölgelerdeki villalara tanklarla su taşıyarak bu sistemi çeviriyorlar. Bu da aslında o topraklara ve oranın sürdürülebilirliğine büyük bir saygısızlık haline gelmeye başlıyor. Eminim aksini düşünenler de olacaktır ama bana Bali Avrupalılar tarafından daha önce alışkın olmadığımız bir şekilde işgal <laughs> ediliyormuş gibi geliyor. İnsanları seyahat etmeleri için teşvik etmeye çalışıyorum, cesaretlendirmeye çalışıyorum. Ama sadece bir yere gidip orada para harcamak değil seyahat etmek. Oranın ruhuna, oranın insanlarına, oranın toprağına saygılı olmak gerekiyor.
Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns uncurling, every living thing. Be to me a mother, both hands on the wheel.
Show me faded color, fields of chamomile. All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision or a tether.
150 meters. You will arrive at your destination.
Take me to the jungle, teach me tiger law. Read to me a poem, sing to you a song. Drunk in my
Adanın en popüler sahillerinden biri. Popüler olmasının nedeni çok yüzülebilir olması değil, sular çekildiği zaman karşıda gördüğünüz adaya yürüyerek gidilip gelinebiliyor olması.
I'm blessed. All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision or a tether.
Sağımı solumu kaplamış yemyeşil ağaçlar, sadece bedenim değil ruhumu da ısıtan bu adanın güneşi ve karşımda yükselen bu yeşil dağlar beni mest ediyor. Ve biliyorum ki hayatımın bir noktasında buraya geri döneceğim ve birkaç aylığına bile olsa burada yaşayacağım. Buraya ev diyeceğim. Birkaç benim gibi düşünen arkadaşımla birlikte sık sık tartışıp araştırıyoruz ne kadar bir gelirimiz olursa burada yaşayabiliriz diye. Sanırım aylık yaklaşık 500 euro kazanıyor olmak burada keyifli bir hayatı finanse edebilecek duruma getirir bizleri.
In a dream, we are together. You could.
You and me, just a walk in the park where the world fades and we're leaving our marks. They try to hold me down, tear me apart, but with you, baby, nothing seems so hard. They said I'd never make it, that I lost my spark, but your love's my compass, guiding me through the dark. Stumble and trip, yeah, I made a mess, but with you, every day's a bless. Every step we take Where turn the page. With you, I'm out of my cage, feeling all the rage. Men used to talk, but now they stay quiet. 'Cause with you, I don't need to start a riot. You inspire me to dream, reach for the sky. No more limits, no asking why. In a world so cold, you light up the spark. With you, baby, it's just a walk in the park. Just a walk in the park. Just a walk in the park. Like a picnic in the sun, let's make a mark. Like a walk in the park. I'm not your trophy, I'm not your prize, but with you, baby, I.
Marka
En son olarak gün batımını izleyerek sürüşü tamamlıyorum. Gecenin devamında ise geçici yol arkadaşım Rick'le birlikte bir mekanda buluşuyoruz. Bir şeyler içip yeni arkadaşlar ediniyoruz. O akşamın devamında bir partiye gitmeye karar veriyor. Ben ise kaldığım hostele dönüyorum. Hosteldeki oda arkadaşlarımdan biri olan orta yaşlı bir Yunan hanımefendi beni hostelde kalan başka birkaç Türk gençle tanıştırıyor ve bir sürede oturup onlarla sohbet ediyoruz ve günü tamamlıyorum. Gelecek bölümde, yani gelecek günde ise artık adadan ayrılıyoruz. Eğlenceli ve tehlikeli bir speedboat yolculuğu beni bekliyor. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak, yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.